Kastamonu Lahikası sayfa 121 mektup 81. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin çok kısa bir mektubu. Aziz Sıddık kardeşlerim. Bu tarafta yol kapandı. Posta gelmiyordu. Sizlerden gelecek bir mektup veya bir risale bekliyordum. Şimdi ruhuma bir ihtar ile daha beklemeyerek burada hüsnü tesirini gösteren 3 parçayı gönderiyorum. Masumların ve ümmi mübarek ihtiyarların ve kahraman Tahir'in nüshaları daimi parlak bir tarzda fütuhat yapıyorlar. Yalnız cüz'i birkaç parçayı tahsih ederken zahmet çektim. Fakat o zahmet bana tatlı geliyordu. Hem aynı rahmet oldu, beni de o masum ve mübareklerin kafilesine dahil ederek benim hattıma benzedikleri için kendim o parçaları yazmışım gibi tam sahip oldum. Eğer ben yazsaydım aynen onlar gibi olurdu diyor. Burada dikkatimi çeken şu, Üstadın her noktada, bu Risale'nin her tarafında bunu çok net görebiliriz. Her olayın içerisinde, her hadisenin içerisinde hep rahmetin müşahede etmesi. Zerre miktar Cenab-ı Hakk'a karşı bir suizan yok. Niye böyle oldu, keşke böyle olmasaydı, böyle olmasaydı, şöyle olurdu şeklinde hiçbir ifadesi yok. Latif nüktelerde geçen bir cümle. Evet, mesleğimiz şükürdür ve her şeyde bir vech-i rahmeti, bir ciheti nimeti görmektir. Meslek buna inşa edilmiş. Yani Risale-i Nur bize kainatta her daim adalet, hikmet ve rahmeti gösterecek Kur'an'ı bir gözlük takıyor. Ve mesleğimiz bizim nedir? Şükürdür. Ne zaman insan şükreder? Rahmeti ve hikmeti ve adaleti gördüğünde şükreder. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri mesleğimiz şükürdür. Her şeyde vech-i rahmeti, bir ciheti nimeti görmektir hakikatini bizatihi kendisi hayatının her anında müşahede ediyor ve uyguluyor. Bize de bu dersi veriyor. Bir nur talebesi Risale-i Nur mesleğiyle irtibatlı olup olmadığını veyahut da hadisatı ve mevcudatı Risale-i Nur mesleği yani Kur'an'ın iman ve eğitimine tabi olarak müşahede ettiğinin alameti nedir dediğimizde her şeyde vech-i rahmeti görmesi, ciheti rahmeti, nimeti görmesidir. Bunu görüyorsak bu asrın Kur'an rahlesine oturmuşuz. Eğer göremiyorsak demek ki biraz daha ciddi çalışmamız lazım olduğunu anlamamız lazım. İşte Üstad da bu mektupta çekmiş olduğu yolun kapanması, posta gelmemesinin cüzi çekmiş olduğu sıkıntılar içerisindeki rahmeti görüyor ve ümmilerin ve çocukların yazmış olduğu eserlerden duymuş olduğu memnuniyetle fena fil ihvan olarak kendini öyle bir eritmiş ki benliğini yok etmiş ki bütün abilerin, kardeşlerin ve ümmilerin bütün yapmış olduğu hayır hasenatlar adeta üstadın kendi yapmış gibi seviniyor ve hissedar oluyor. Yani birken bin, binler, yüz binler olmuş yani elhamdülillah. Mektup bu kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.